Selam arkadaşlar, hepiniz yeni bir Farming Simulator rehber videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber nasıl tarla taşı toplanır onu göreceğiz. Arkamda da gördüğünüz gibi e, tarlamıza şu şekilde taşlar verilmiş durumda. Bunun e, bunu, bu, bu taşları toplayıp bu taşları toplayıp istersek madene verebiliriz ve oradan çimento falan elde edebiliriz ya da bunu satabiliriz. Ve zaten e, taşları toplamamız gerekiyor ki verim bonusumuz yüksek olsun arkadaşlar. Çok kısa bir şekilde hemen size bunu göstereceğim. Öncelikle bunun için bir taş toplama makinesine ihtiyacınız var. Benim var taş toplama makinem ama size nasıl alındığını da e, göstereceğim. Taş toplama makinem bu. Hemen P'ye basıyorsunuz. Burada taş toplayıcılar vardı bir yerde. Hemen verim geliştirme bölümünde galiba. Sebzeler, özel ekinler. Üzümü, bir dakika, hemen şurada sanırım. Verim geliştirmede e, merdaneler, püskürtücüler, burası değil. Heh, burada. Toprağı işleme bölümünde taş toplayıcılar zaten bir tane var. İster satın alırsınız, ister bunu e, kiralarsınız. E, tamamen size kalmış bir şey. Hemen gösteriyorum size nasıl toplanıyor. Benim de yüzde seksen dört şeyim doluymuş gerçi ama <laughs> hemen gösteriyorum. Aynı ekimle aynı mantık. Yani öyle söyleyebilirim size. Ekimle aynı mantık yani. Bir dakika. Hı. İlk önce aleti indiriyorsunuz. Açıyorsunuz yani aleti. Daha sonra B'ye basıp çalıştır diyorsunuz. Ve bu şekilde tarlanızı, taşını toplamış oluyorsunuz arkadaşlar. Ee, umarım faydalı olmuştur sizler için. Beğendiyseniz bir like'a basarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.